Bacaklarımızı kuvvetlendirecek hem de esnetecek bir çalışma yapacağız. Aşağı bakan köpek duruşuyla başlayalım. Sırtını geniş tut. Topuklarını yere doğru bastır. Ayaklarına doğru bak. Omuzlarını içeriye doğru ittir. Derin nefes al. Rahat nefes ver. İki nefes. Bedenini açtığını hisset. Vücudun ısınmaya başladığını hisset nefesinde. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Sol dizini yavaşça karnına çek. Ellerini arasına koy. Sağ dizini yere koy. Yukarıya doğru bak. Rahat nefes al. Nefesini verirken ellerini beline koy. Kalçanı bastır öne doğru. Yukarıya doğru bakmaya devam et. Al nefes. Yeniden ellerini yere koy. Karşıya doğru bak. Ver nefes. Kalçanı bastır öne. Ellerini beline al. Daha da yere doğru ittir. Sağ üst bacağını yukarıya doğru bak. Al nefes. Eller yere. Sol adım geri, aşağı bakan köpek duruşuna yeniden. Topuklarını bastır yere. Çene göğüs kafesine yakın. Sakin nefes al. Ver nefesini. Çek sağ dizini yavaşça karnına koy ellerin arasına. Yukarıya doğru bak. Derin nefes al. Ver nefesini, eller belinde. Bastır kalçayı öne doğru, sol üst bacağını yere doğru ittir. Yukarıya doğru bak. Al nefes. Yeniden eller yere. Karşıya doğru bak. Ver nefesini, eller kalçada. Bastır öne doğru, yukarıya doğru bak. Ellerini yere koy. Aşağı bakan köpek duruşuna geri dön. Topuklarını yere doğru bastır. Ayaklarına doğru bak. Dizlerini gergin tutmaya çalış. Sakin nefes al. Sakin bir nefes ver. Al nefes. Sol dizini karnına çek. Sağ ayağını yere iyice ittir. Sol ayağını koyabildiğin kadar öne koy. Sağ dizini yere koy. Sağ ayak parmak uçların yerde kalsın. Sağ elinle sağ ayak bileğini tuttun. Sol kolunu geriye doğru uzat. Yukarıya doğru bak. Karnını hafifçe içeriye çek. Derin nefes al. Ardha hanumanasana. Ver nefes. Ellerini sol ayağının sağına ve soluna koy. Nefesini vermeye devam ederken başını bacağına değdirmeye çalış. Al nefes. Kaldır göğüs kafesini, karşıya bak. Ver nefesini bir kez daha. Sol dizi iyice bük şimdi. Dirseklerini yere koy. Kertenkele, sağ dizini yerden kaldır. Sağ üst bacağını sık. Kalçanın açıldığını hisset. Sol ayağınla yeri kuvvetlice ittir. Sağ topuğunu itebildiğin kadar geriye doğru it. Rahat nefes al. Sağ dizini gergin tut. Rahat nefes ver.
Ve yavaşça ellerini ortaya doğru yürü. İki dizini birden gerdin, ayak baş parmaklarından yakaladın, ayaklarını hafifçe içeriye doğru döndürdün ve başını yavaşça yere doğru yaklaştırdın. Başını koyabiliyorsan ayaklarının hizasında yere koymaya çalış. Koyamıyorsan sadece öne doğru bükülebildiğin kadar bükül. Derin nefes al. Rahat nefes ver. İç bacakların esnediğini hisset. Bir nefes daha. Derin nefes al. Nefesini verirken ellerini bırak. Yavaşça sağ elinle sol ayak bileğini tut. Sağ dirseğini koyabiliyorsan yere koy. Koyamıyorsan sağ kolun gergin. Sol kolunu yukarıya doğru uzat. Göğüs kafesini yukarıya doğru döndür. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Bir nefes daha. Gel yavaşça ortaya. Yeniden bir nefes. Başını yere değdirmeye çalış. Uzun, rahat, sakin nefes al. Şimdi sağ elinle sol ayak bileğini yakalamaya çalış. Yine zorlanıyorsan kolunu gergin tut. Zorlanmıyorsan dirseğin yerde. Sağ kolunu yukarıya doğru uzat. Derin nefes al. Yukarıya bakmaya çalış. Dizlerini gergin tut. Rahat nefes ver. Yavaşça gel ortaya. Rahat bir nefes aldım önce. Şimdi tekrar sol ayağıma döndüm. Sağ topuğumu iyice geriye doğru ittirdim. Sol dizim karşıya doğru bakıyor. 90 derece açı yakalamaya çalıştım sol bacağımda. Göğüs kafesimi bırakabiliyorsam sol bacağımın üzerine bıraktım. Ellerimi belime aldım. Sakin bir nefes al. Nefesini verirken hafifçe göğüs kafesini havaya kaldır. High lunge'dayım. Yeniden al nefes. İndir göğüs kafesini sol bacağın üzerine. Sağ topuğunu geriye ittir iyice. Ver nefesini. Kaldır tekrar. Son kez. Al nefes. Ver nefesini. Sol bacak kuvvetli, sol ayak yeri kuvvetlice ittirsin. Sağ üst bacağını sıkı tut. Sağ topuğunu geriye doğru ittir. Ve koy yavaş ellerini yere. Aşağı bakan köpek. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Derin nefes al. Rahat nefes ver.
Derin nefes al. Rahat nefes ver. Sol ayağınla yere kuvvetlice ittir. Sağ dizini karnına çek. Ellerin arasına uzak bir yere. Koy sağ ayağını. Sağ dizini gerdir. Sol ayak parmak uçların yerde. Ardha hanumanasana. Sol topuğunu yakala. Sağ kolunu geriye doğru uzan. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Al nefes. Dik dur. Ellerini sağ bacağının sağına ve soluna koy ve nefesini verirken başını sağ dizine değdirmeye çalış. Al nefes, karşıya bak. Ver nefes tekrar. Sağ arka bacağın uzadığını hisset. Bas sağ ayağını yere. Dirseklerini yere koymaya çalış. Sol dizini yerden kaldır. Sol üst bacağını sık. Kertenkele duruşundayım. Omuzların rahat. Sağ ayağının içi yeri tamamen ittirsin. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Bir kez daha derin nefes al. Rahat nefes ver. Sol üst bacakların sıkılı. Dön yavaşça ortaya. Açık bacak öne esneme. Yavaşça başını yere doğru yaklaştırmaya çalış. Eğer ki başın yere çok yakınsa ellerini bacaklarının içinden geçir. Ve ellerini kendini geriye doğru çekerken başını yere daha da yaklaştır. Koyabiliyorsan yere koy. Ayaklar hafifçe içeriye doğru, birbirine doğru dönük. Derin nefes al. Rahat nefes ver. Son bir tane. Derin nefes al. Rahatça ver. Yavaşça tekrar dön sağ bacağına doğru. Sağ dizini bük, karşıya doğru bak. Sol üst bacağını sıkı tut. Ellerini beline al. Derin bir nefesle. Dik dur. Sağ ayağınla kendini yerden ittir. Göğüs kafesini havaya kaldır. Sol üst bacağını sık. Ver nefesini yeniden bükül öne bırakabiliyorsan göğüs kafesini bacağına bırak. Tekrar. Son kez. Al nefesi. İttir sağ ayağınla kendini kuvvetlice. Sol bacağını kuvvetli tut. Yeri kuvvetlice it. Sırtını dik tutmaya çalış. Karnını hafifçe içeriye çek. Ve yavaşça koy ellerini yere. Dön aşağı bakan köpeğe. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Çek sol dizini karnına. Koy ellerini arasına. Piramit duruşu. Başını yavaşça sol bacağa yaklaştır. Belini uzun tut. Sırtını rahat tut. Bir nefes daha.
Yavaşça bük sol dizini. At geriye. Sağ adımını al öne. Gerdir sağ dizini. Piramit duruşu. Derin nefes al. Ve at diğer adımını da geriye, aşağı bakan köpek. İki nefes aşağı bakan köpek duruşu daha.
1 minute, 2 minutes ago, we just pick it up. So it is fresh.
Yavaşça dizlerini bük şimdi. Yavaş yavaş dizlerini yere doğru indir, indir, indir. Ve çocuk duruşunda pratiğimizi bitirelim. Alnını yere koy ve rahatla. 3 nefes. Çocuk duruşunda tüm bedenini sakinleştir.